Değerli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle asırlık Cumhuriyetimizin yüz birinci yıl dönümünü bir kez daha kutluyor. Nice yüzyıllara uzanacak Cumhuriyetimizi bizlere armağan eden, başta ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele kahramanlarımız olmak üzere aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Kıymetli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörü kaynağında yok etme anlayışıyla kesintisiz bir şekilde ve kararlılıkla sürdürdüğü operasyonlar sonucu Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada yüz doksan sekiz, bir Ocak'tan bugüne kadar ise iki bin dört yüz on dokuz teröristi etkisiz hale getirmiştir. Savunma sanayimizin en önemli kuruluşlarından biri olan TUSAŞ'a gerçekleştirilen menfur saldırı sonrası terör hedeflerine yönelik Irak ve Suriye'nin kuzeyine son bir hafta içerisinde düzenlenen hava harekatları ile içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, depo ve terör örgütünün kullandığı tesislerden oluşan hedefler başarıyla imha edilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Yine geçtiğimiz hafta içerisinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan üç P K K'lı terörist daha Habur'daki hudut karakolumuza teslim olmuştur. Böylelikle yılbaşından bu yana kadar teslim olan terörist sayısı seksen altıya ulaşmıştır. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin terörle mücadelesi, eli kanlı teröristler ülkemiz ve bölgemiz için tehdit olmaktan çıkana kadar kararlılıkla sürecektir. Bu vesileyle yirmi beş Ekim'de Pençe Kaplan Operasyonu bölgesinde rahatsızlanarak şehit olan kahraman silah arkadaşımız Tank Sözleşmeler Kander Babür'e bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Cumhuriyet tarihimizin en yoğun ve etkin tedbirleriyle korunan hudutlarımızda son bir hafta içerisinde biri terör örgütü mensubu olmak üzere yüz otuz dokuz şahıs yakalanmış, bir Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı on iki bin iki yüz yetmiş üç olmuştur. Son bir haftada engellenen bin yüz kırk dokuz şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da seksen beş bin yirmi dörde ulaşmıştır. Ayrıca bu hafta içerisinde Van hudut hattında yapılan arama tarama faaliyetinde dört kilograma yakın uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. yirmi iki yirmi altı Ekim tarihleri arasında İstanbul'da düzenlenen, ülkemizin ve Avrupa'nın en büyük savunma sanayi fuarlarından biri olan Saha Expo'nun açılışını gerçekleştiren, fuara katılan kardeş, dost ve müttefik ülke bakanları ve üst düzey yetkilileriyle bir araya gelen ve çeşitli alanlarda askeri anlaşmalar imzalayan Sayın Bakanımız, yirmi sekiz Ekim'de Ticaret Bakanımız, Komuta Kademesi ve Bakan Yardımcılarımız ile birlikte TUSAŞ'a taziye ziyaretinde bulunmuştur.
yirmi dokuz Ekim'de Sayın Cumhurbaşkanımız ve Devlet Erkanı ile birlikte Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Anıtkabir'de gerçekleştirilen törene ve Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki tebrikata katılan Sayın Bakanımız aynı gün A B D Savunma Bakanı ile ikili ve bölgesel savunma ve güvenlik konularının ele alındığı bir telefon görüşmesi de gerçekleştirmiştir. Dün resmi ziyaretlerde bulunmak üzere Katar'a giden Sayın Bakanımız buradaki temaslarına devam etmektedir. Türkiye ile Yunanistan arasında güven arttırıcı önlemler iki bin yirmi dört yılı uygulama planı kapsamında Yunanistan Genelkurmay Başkanlığı'ndan bir heyet beş yedi Kasım tarihleri arasında İstanbul'a ziyaret gerçekleştirecektir. Değerli basın mensupları, Gazze'de toplu katliamlarına ve Batı Şeria'da ilhak girişimlerine devam eden İsrail'in, Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistin Mültecilerine Yardım ve Bayındırlık Ajansı'nın Filistin topraklarındaki faaliyetlerine son verilmesi amacıyla attığı adımlar, uluslararası hukukun açık ihlalinin yeni bir göstergesidir. Lübnan'da sivilleri hedef alan İsrail, İran'a gerçekleştirdiği saldırılar ile bölgemizi daha büyük bir istikrarsızlık ortamına sürüklemektedir. Bölgemizde yaşanan şiddetin, hukuksuzluğun ve toplu ölümlerin durdurulması için uluslararası toplumu hukuki ve vicdani sorumluluk almaya davet ediyoruz. Ayrıca İletişim Başkanlığımızca hazırlanan İsrail'in Yalanları adlı internet sayfasını çok kıymetli buluyor ve kamuoyunun dikkatine sunuyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin harbi hazırlığının en üst seviyede tutulması maksadıyla ulusal ve uluslararası eğitim ve tatbikat faaliyetlerine de aralıksız devam edilmektedir. Bu kapsamda Güney Kore'de çok uluslu mayın harbi, Yunanistan'da Aegean Seal mayın karşı tedbirleri, Kuzey Denizi ve Akdeniz'de Neptune Strike, Almanya ve Belçika'da Steadfast Noon, Pakistan'da Indus Shield, Macaristan'da Brave Warrior fiili arazi, Edirne'de Yıldırım Seferberlik, Karadeniz, Ege Denizi ile Akdeniz'de Deniz Kurdu bir tatbikatları başarıyla icra edilmiştir. Akdeniz'de Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ikili S A T Özel Harekat, Norveç'te Steadfast Duel tatbikatları devam etmektedir. Ayrıca Bulgaristan'da Poseidon fiili mayın harekatı, Kuzey Makedonya'da Balkan Ülkeleri Özel Kuvvetler, Doğu Akdeniz'de Mavi Balina Denizaltı ve Denizaltı Savunma Harekatı, Tunus'ta Phoenix Express Deniz Güvenliği, Almanya ve Finlandiya'da Dynamic Front ile Milli Anadolu Kartalı Fiili Uçuşlu Eğitimi ve Trojan Archer Hava Polisliği tatbikatlarının icra edilmesi planlanmaktadır.
Somali Federal Cumhuriyeti deniz yetki alanlarında araştırma faaliyeti gerçekleştirecek Oruç Reis gemisine refakat ve koruma sağlayan Deniz Kuvvetlerimize ait T C G Gediz, T C G Gökova ve T C G Üsteğmen Arif Ekmekçi gemilerinden teşkil edilen Somali Deniz Görev Grubu yirmi beş Ekim'de Somali'ye ulaşmıştır. Gemilerimiz için düzenlenen ve Somali Cumhurbaşkanı ile Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımızın yer aldığı karşılama törenine Bakan Yardımcımız Musa Heybet katılmıştır. yirmi altı otuz bir Ekim tarihleri arasında T C G Akçakoca Mayın Avlama Gemimiz NATO Daimi Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu iki görevi kapsamında Taranto, İtalya'ya, Bangladeş Deniz Kuvvetleri'ne ait Sangram gemisi tarafından Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Kuvveti görevi çerçevesinde Mersin'e, Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Oriku ile Almanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Planet gemileri tarafından ise NATO Daimi Deniz Görev Grubu iki görevi kapsamında İzmir'e liman ziyaretleri yapılmıştır. Ayrıca ülkemiz tarafından bir on beş Kasım tarihleri arasında Doğu Akdeniz'de icra edilecek Mavi Balina tatbikatı kapsamında NATO Daimi Deniz Görev Grubu iki unsurları tarafından bir üç Kasım tarihleri arasında Aksaz'a, Endonezya Deniz Kuvvetleri'ne ait Diponegoro gemisi tarafından iki beş Kasım tarihleri arasında Mersin'e liman ziyaretleri gerçekleştirilecektir. Temsilci Kurum Başkanlığı Harita Genel Müdürlüğümüzce yürütülen Türkiye Ulusal Fotogrametri ve Uzaktan Algılama Birliği Konseyi'nin iki bin yirmi dört yılı ikinci olağan konsey toplantısı yirmi beş Ekim'de Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nde gerçekleştirilmiştir. yirmi altı yirmi yedi Ekim tarihlerinde Alanya'da icra edilen Olimpik Mesafe Alanya Triatlon Türkiye Kupası finalini birincilikle tamamlayan ve iki bin yirmi dört Türkiye Şampiyonluğu Kupası'nı elde eden T S K Spor Gücü Triatlon takımımızı ve dereceye giren sporcularımızı bir kez daha kutluyoruz. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz yirmi beş yirmi dokuz Ekim tarihleri arasında Denizli'de çıkan orman yangınında dahil olmak üzere bugüne kadar otuz beş ayrı yerde meydana gelen orman yangınlarının söndürülmesine yüz on dört helikopter ile üç bin beş yüz elli sekiz sorti yaparak katkı sağlamıştır. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her alanda geliştirilip üretilen yerli ve milli savunma sanayi sistemlerimizle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri daha da artmaktadır. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda orta menzilli modern tanksavar füzesinin muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz de planlandığı şekilde devam etmektedir. on yedi Ekim'de başlayan iki bin yirmi dört yılı tabip, diş tabibi sınıfı sözleşmeli muvazzaf subay, eczacı sınıfı ve özel nitelikli beden eğitimi öğretmeni sınıfı muvazzaf subay adayı temini başvuruları üç Kasım'da sona erecek.
yirmi beş Ekim'de başlayan Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na iki bin yirmi dört yılı pilot sınıfı muvazzaf subay adayı temini başvuruları ise dokuz Kasım'a kadar yapılabilecektir. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz bekamıza yönelen tüm tehdit ve tehlikeleri bertaraf etmeye, ülkemizin güvenlik ve huzuru için gece gündüz demeden çalışmaya kararlılıkla devam edecektir.